Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün araştırmacı yazar Zafer Calayoğlu ile birlikteyiz. Konuşacaklarımız var, anlatacaklarımız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey. Çok teşekkür ediyoruz davetiniz için ve ayrıyetten bize de imzalı olaraktan kitabınızı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
Okuru bol olsun diyoruz.
Kim bu Tapınakçılar kitabını çıkardık. Ee, gerçekten de artık birinci baskı tükenmek üzere. Hemen birkaç günde, o yüzden teveccühünüze çok teşekkür ederiz. Her yayında söylüyorum, normalde kitaplar yüz liranın üzerinde. Bu kitap sadece otuz otuz üç lira. O yüzden herkesin de alabileceği bir kitap, istifade edebileceği bir kitap. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Hocam, Ukrayna, Rusya devam ediyor. Türkiye, Yunanistan bir yandan e, gerilim giderek artıyor. Evet. Neler oluyor, neler bitiyor biraz konuşalım istiyoruz. Şöyle sizi ayağa davet ederek dilerseniz.
Tabii. Şimdi bir alıntıyla başlayalım. Şimdi Henry Kissinger'ı daha önceki sizin yapmış olduğunuz programda zaten Temmuz Temmuz'un son haftalarındaydı yaptığımız bir programda kendisinin açıklamasını yansıtmıştık. Ne demişti Kissinger? Onu bir hatırlamakta fayda var. Ukrayna Ağustos ortasında büyük bir güce sahip olacağı için savaş yaklaşıyor ve ciddi kararların alınması lazım diyordu. Kim için? Batı dünyası için, özellikle NATO için. Kararlar alacaksınız ki ona göre Ukrayna'nın yanında mısınız, değil misiniz?
Hocam şu kelimeyi çok kullanmayalım.
Ha tamam, özür dilerim.
Aynen. Estağfurullah hocam.
Şimdi Kissinger'ın bu açıklamasından sonra yaşanan hamleler ne oldu? Bakın akabinde hemen Ukrayna kendi ülkesinde mevzi kazanmaya başladı.
Evet.
Taarruza geçmeye başladığını anlattı ve bunlar ne üzerine oldu hep? Henry Kissinger'ın açıklamalarından sonra oldu. Demek ki birileri bir şey tasarlıyor. Bunlar sözcülüğünü yapıyor. O sözcülüğünü yapmış oldukları sözler de yerine gelmeye başlıyor. Demek ki bir plan yürüyor. Şimdi burada bu plan yürürken neyi görüyoruz biz? Aynı zamanda o programda neyi söylemiştik? Verilecek olan çeşitli silahlar ile Ukrayna nasıl bir güç elde edecekti? Rusya'yı tehdit edecek bir gücü olması gerekiyordu. Bu da Moskova üzerinden olması gerekiyordu ki uzun menzilli silahların eline geçirilirse, Ukrayna'ya teslim edilirse böyle bir güç olur diyordu. Dün yapılan bir açıklamada neyi gördük? Bir sonraki görselde tam anlamıyla bizim o günkü yapmış olduğumuz açıklamanın ispatı oldu. Bakın neyi görüyoruz? Dış, Rusya Dışişleri Bakanlık Sözcüsü Maria Zaharova'yı görüyoruz ve yaptığı açıklamada ne oldu? Ukrayna'ya uzun menzilli füze sağlama girişiminde kim? Amerika.
Amerika.
Şimdi bununla beraber niye bunu açıklıyor Zaharova? Çünkü diyor ki verirseniz Moskova tehdit altına alınacak diyor. Başkent. O yüzden de diyor biz ne yapmaya çalıştığınızı görüyoruz. İstihbarat örgütlerimiz çalışıyor karşılıklı. Bunu da açıktan ifşa edelim ki insanlar da dünyadaki takip edenler de olayın ne olduğunu görsünler diyor. Bununla birlikte de neyi göreceğiz? Bu açıklama çünkü aynı zamanda neyin daha sonraki gerçekleşmesine zemin hazırlıyor. Şimdi hep beraber başarılı bir organizasyon gerçekleştirdik Türkiye olarak. Ne olmuştu? Ukrayna'daki tahılların çıkması üzerine Türkiye çok yoğun bir diplomasi yürüterekten başarılı bir tahıl antlaşması yapıldı Rusya ile beraber.
Evet. Tahıl koridoru damgasını vurdu.
Oluşturulmuştu. Evet. Şimdi Kasım'da o antlaşmanın süresi bitecek. Ama Putin'den açıklama geldi.
Hmm.
Putin ne demişti?
Buradan çıkan, misal veriyorum on gemi çıktı. on geminin dokuzunu gelişmiş ülkeler, zengin ülkeler kendilerine aldılar. Diğer ihtiyacı olan, gelişmekte olan ülkelere gitmedi o gemiler. Ama antlaşma böyle değildi dedi. Beni de kandırdınız dedi. O zaman antlaşma süresi ne zaman bitiyor? Kasım. Kasım ayına gel, gelirken yeni alternatif bir tahıl koridoruna ihtiyacımız olacak dedi. Bunu ne için söyledi? Putin bunu kamusal bilgi olarak söylüyor. Aslen kandırıldığı için mi? Hayır. Bu gelişmeler hayata geçirilmeye çalışıldığı için. Demek ki uzun menzilli silahlar nereye verilecek diyorduk biz? Odessa'ya. E, sadece Ukrayna'nın liman şehri olarak neresi kaldı elinde? Odessa. E, tahıl koridorunu oradan alternatif koridora ulaştırırlarsa demek ki Rusya Odessa'ya doğru gelecek demektir.
Hmm. Bu, ben bu cümleyi kullanacağınızı bilmiyordum. Yayından sonra size özel bir bilgi söyleyeceğim Odessa ile ilgili. Sizi destekler mahiyette.
Tamam.
Yani çünkü bu bütün oklar Odessa'yı gösteriyor.
Evet.
Bütün oklar.
Evet. E, demek ki almış olduğumuz farklı...
Enteresan bir bilgi geldi çünkü bir yerden, bir kulis.
Evet. Evet. Güzel.
E, onu da sizinle paylaşacağım yayından sonra.
<laughs> Tamam, seviniriz. Şimdi bir sonraki görselde de evet yukarıda kuzeyimizde bunlar olurken güney, batımızda ne oluyor? Yani Ege tarafında ne oluyor? Daha önceki yapmış olduğumuz açıklamalarda da özellikle biz altına ne olarak çizmiştik? Yunanistan hiçbir şekilde ne Türkiye'nin karasularının içinde ne de Türkiye'nin ana karasına bir ateş açamaz demiştik. Açamayacağının da en büyük delili son yaşadığımız bir hadise oldu. Biliyorsunuz Türkiye karasularının hemen dışında, uluslararası sularda eski adıyla Mavi Marmara, yeni adıyla Anatolia gemisine Yunanistan bir ateş açtı.
Yani Mavi Marmara olması sosyal medyada çok konuşulduğu için söylüyorum. Yani başka altından başka bir şeyler arayanlar da oldu.
Evet.
E, tesadüf mü dediler Mavi Marmara'ya olması?
Evet. Evet. İlk defa olsaydı böyle bir girişim biz de aynı kanaatte olabilirdik.
Hmm.
Aynı soru işaretlerini biz de yöneltebilirdik. Ama yaklaşık olarak uluslararası karasularında, yani Türkiye'nin hemen karasularının önünde, açığında, uluslararası karasularında Yunanistan yaklaşık son dört yıldır bu tacizleri yapıyor gemilerimize.
Yani bu hep olan bir şeydi diyorsunuz.
Tabii normalde şu an son dört yıldır olağan bir durum ama tabii ki son dönemlerde bu tansiyon, gerginlik iyice tırmandırıldığı için izleyicilerimizin de kamusal bilgi anlamında biraz daha dikkatini çekti. O yüzden konuya biraz daha insanlarımız eğilim gösterdi.
Şuraya biraz yakından görün istiyorsanız.
Çünkü ülkemizdeki resmi açıklamaları da dikkate almamıza fayda var. Sahil Güvenlik Komutanlığı bu girişimden sonra resmi açıklamayla ne dedi? Saldırı uluslararası sularda oldu dedi.
Uluslararası sular.
Bizim Dışişleri Bakanlığımız hiçbir şekilde bizim sularımızda olduğuna dair bir açıklama yapmadı. Düşünün, olsa niye yapmasın? Tam elimize fırsat geçmiş olacak bizim Yunanistan üzerindeki var olan çıkarlarımızı elde edebilmek için. Özellikle adalar üzerinde. Olsaydı Dışişleri Bakanlığımız bunu da kullanacaktı. Bunlar olmadı. Biz bir daha altını çizerek söylüyoruz. Yunanistan karasularımızın içinde ya da bizim ana karamıza bir müdahalede bulunamaz. Neden? Şundan dolayı. Çünkü Yunanistan uluslararası almış olduğu desteği kaybetmek istemiyor.
Desteği kaybetmek istemediği için kendince böyle bir maceraya da girmez. E bizimkiler de son derece vakur davranıyor bu olayda.
Hmm.
Hiç tahrike kapılmıyor. Çünkü Yunanistan'ın amacı o. Tahrik edeyim, bir bakıma da olsa onları hataya düşüreyim. Bizimkiler yanlış bir hamleyle bizimkiler op- operasyon yaparak müdahale etsinler istiyor Yunanistan ki haklı konuma geçelim diyorlar. E bizimkiler de kusura bakmasınlar.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde daha, daha artık deniz üstüne de çevireceğini açıkladı.
Evet.
Bunlar biraz Türkiye gündeminde çok fazla yer alıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ı resmen esir almış durumda ve sanki biz Yunanistan'a karşı değil de A B D'ye karşıymışız gibi.
Kesinlikle. Amerika, evet, evet. Zaten bir yanlışlık olursa, daha önceki programda da söylemiştik. Bir bakıma da olsa Yunanistan'dan diyelim bizim karasularımıza veya ana karamıza bir ateşli bir müdahale oldu diyelim. Bunu kim yapacak? Ya o üslerden biri, A B D üslerinden birinden gelecek ya da Yunanistan'daki var olan FETÖ'cülerden gelecek. Yunan ordusu içerisindeki hiçbir birey Türkiye'ye karşı böyle bir hamlede bulunmak için cesaret edemez. Bunu çok net biliyoruz.
Hmm.
İçerideki var olan o diğer Yunanistan'da bu ateşe atmak isteyenler tarafından olursa olur budur. Tıpkı Türkiye'de Rusya'nın uçağı düşürülmesi gibi olur hadise. Biz o yüzden diyoruz ki bu konuda bir kere daha söyleyeceğim ben.
Evet.
Daha önce de söyledik ama tekrar olsun. Çünkü son derece şu anki Dışişleri Bakanlığı yönetimimiz muazzam bir iş yapıyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Ekip çok güzel bir şekilde kendi varlığını Ege'de, Yunanistan üzerinde sakinliğini koruyor. En önemlisi evet. Bu. Tansiyon tırmandırılıyor. Doğru. Söyledik daha önce. Daha da tırmandırılacak. Doğru. Ama buradaki sakinliği biz Dışişleri Bakanlığımızda görünce içimiz rahatlıyor vatandaş olarak. Bu önemli bir konu.
Tabii yani kimse şimdi bu olayların büyümesini istemez.
O yüzden tabii ki.
Hele ki dünya ekonomisi bu haldeyken yani.
Evet. Evet. Şimdi burada kuzeye baktık, batıya baktık. Şimdi biraz güneye doğru gelmekte fayda var. Güneye gelmeden önce tabii biraz Balkan'a bir hemen gidelim. Güzel bir gelişme oldu orada Türker Bey. Bizim yapmış, evet, bizim yapmış olduğumuz daha önceki Nisan ayında yapmış olduğumuz bir programa atıfta bulunuldu.
Gelsin görsel.
Şimdi bakın bu görmüş olduğumuz arkadaş Romanya'da bir milletvekili. Kişinin adı Christian Tebeş. Şimdi niye biz bu arkadaşı dikkate alıyoruz? Çünkü önemli olan partisinden kovuldu. Niye? Partisindeyken yeterli olan açıklamaları yapmadı. Ama kovulduktan sonra içeride dönen dolapları anlatmaya başladı. Bir sonraki görselde onu görelim. Şimdi evet, e, burada evet şu aslında aşağıya da alabilirsek çok sevinirim ben.
Görelim görseli. Aa.
<laughs> Önemli.
Vay be. Evet, şurayı görmemiz lazım.
Evet.
En önemlisi o.
Evet. Evet, bravo.
Evet.
Şimdi evet.
Bizim yayından.
Şimdi Christian Tebeş'in kendi Facebook sayfası. Kendi Facebook sayfasında açıklamalar yapıyor. Partiden kovulduktan sonra ama. Diyor ki Avrupa'da Avrupa Birliği'ni yıkmak istiyorlar. Yerine bizim sizinle daha önce yapmış olduğumuz programda Avrupa Birleşik Devletleri'ni kurmak istediklerini anlatıyor. Dönemin Romanya Başbakanı'na itirazen bu açıklamaları yapıyor.
Bu açıklamayı yapmış olduğu tarih on dört Eylül. on dört Eylül'deki paylaşımı görüyoruz. Ama bizi işte demek ki takip edenleriniz bakın Romanya'da da var ki Romanya'daki bizi izleyen arkadaşlar diyor ki bakın biz bu haberi Avrupa'da kurulmak istenen Avrupa Birleşik Devletleri haberini Türkiye'den dört Nisan'daki videodan öğrenmiştik diyor.
Çok enteresan. Yayından aldım.
Ya bakın <laughs> evet, Romanya selam olsun.
Eyvallah. Selam olsun bize dünyanın her tarafına takip edenler, Romanya'ya da selam olsun.
O linkimizi de paylaşmışlar, altımıza alta koymuşlar hemen kendi yayına.
Yani biz o yayında bayrağı bile hazır demiştiniz siz.
Tabii evet. Onların hepsini göstermiştik. Bir sonraki peki içinden kovulmuş olduğu partinin logosu ne? Bakın çok enteresan. Bir sonraki görselde onu görüyor olacağız. Şimdi evet bakın burada ne var?
Göz.
Tek göz var.
Evet.
İçinde bulunmuş olduğu partinin resmi logosu bu. Yani bu şu anki o partinin adı Hristiyan Demokrat Köylü Partisi. Partinin de logosunu bakın görüyorsunuz. Demek ki ne işler karıştırılıyor Romanya'da bile, demek ki ortalık karıştırılmak isteniliyor. Şimdi evet biraz da olsa yine Balkanlarda kalacağız. Bir sonraki görselde şu anki son aktif sıcak gelişmeyi paylaşıyoruz. Sizinle yine daha önce yaptığımız, yine Nisan ayında yaptığımız programda neyi söylemiştik? Bakın Avrupa'da e, Ağustos ayının içerisinde Uluslararası Dünya Kiliseler Konseyi yapılacak. Bu konsey sonrasında bizim tahminimiz ve öngörümüz ne demiştik? Doğu Avrupa'daki ülkeler Rus Kilisesi'nden ayrılacak demiştik. Konsey yapıldı, Dünya Kiliseler Konseyi yapıldı. Kiliseler Konseyi bittikten sonraki ilk adımı Letonya Ortodoks Kilisesi Moskova Patrikliğinden ayrıldı.
Hmm.
Bugün ne oldu? Bugün de bizim İstanbul Fener Rum Patrikhanesi'ne Litvanya'nın Dışişleri Bakan Yardımcısı geldi. Niye geldi? Biz de Rus Kilisesi'nden ayrılacağız. Size bağlanmakla alakalı süreci konuşmak için geldiler. Bakın buradaki akışta da ne kadar çok var olan gelişmeleri takip ettiğimizi görüyoruz. Biz de burada ne demiştik? Türkiye eğer biraz da olsa bu konuya eğilirse meşhur projemizde olan kadim proje Kaiser projesini aktifleştirmesi lazım dedik. Ne üzerine? Patrikhane üzerinden. Sanki taşlar yerine oturuyor Türkiye Bey. Burada adım adım gittiklerini görüyoruz.
Söyledikleriniz gerçekleşiyor artık yavaş yavaş.
Evet.
Zemin hiç olmadığı kadar müsait demişsiniz.
Müsait. Evet.
Evet.
Şimdi bir sonraki görselde de artık ufak ufak Türkiye'de bir gireceğiz. Hemen ondan sonra Türkiye'den de e, güneyimize geçeceğiz. Şimdi burada da bir gelişme oldu. Özellikle Ayasofya ve daha sonrasında Kız Kulesi'nin restorasyona alınması. İzleyicilerimiz hatırlar. Daha önceki programlarımızda neyi söylemiştik? Ayasofya tadilata alınacak. E şey, müzeyken camiye çevrilecek. Yapılması gereken kehanetler ortaya çıksın diye. Sonraki hamlede ne oldu? Kız Kulesi tadilat alındı şu anda. Tadilat altında. Niye? Bir grubun, Türkiye'de de bunu dillendiren çeşitli arkadaşlar var diyelim. Bir grubun kanaati ahit sandığının Kız Kulesi'nin altındaki dehlizlerdeki bir odacıkta olduğu söylentisi.
Öyle mi? Yani Ayasofya çok konuşulurdu ama diyorsunuz ki böyle de iddialar var Kız Kulesi'nin altında.
Evet. Evet. Evet oldu. Çünkü ne oldu? Adım adım gitti. Bakın ilk önce Ayasofya'ya bir müdahale edilerekten camileştirildi. E, cami olduktan sonra onun tam bir güç haline gelebilmesi için sandığın oraya getirilmesi gerekiyor deniliyor. E, sandık nerede? Kız Kulesi'nde denildiği için çeşitli söylemlerden dolayı diyelim.
Birileri demek ki Kız Kulesi'ne de rahat rahat çalışabilmek için orayı restorasyona aldı. Şimdi neyi gördük biz? Resmi ağızdan bir sonraki görselde görelim. Daha önceki programlarda önerimizi, öngörümüzü söylemiştik ama resmi ağızdan Sayın Mehmet Ersoy, Kültür Bakanımız ne dedi? Ayasofya yıl sonunda geniş kapsamlı restorasyona alınacak dedi.
Bunu bak ben şahidim. Ben Zafer Calayoğlu bunu çok uzun zaman önce söyledi.
Evet.
Ayasofya'nın restorasyon olacağını ve gerçekleşti.
Evet, çünkü bakın birileri adım adım var olan söylentileri de yaymaya çalışıyor.
İlginç.
Bunu söylüyoruz ve öyle bir şey diyor ki açıklamasında Sayın Mehmet Ersoy. Mimar Sinan ve Fossati dönemlerindeki gibi en kapsamlı restorasyon alınacak diyor.
Kapsamlı. Kız Kulesi de öyle çok kapsamlı.
Evet.
İkinci Mahmut dönemindeki gibi yapılacak.
Evet. Şimdi bunları bilmekte fayda var. Çünkü bakın ülkemiz çevreleniyor şu anda. Bunu görmekte fayda var. Bir sonraki görselde de ülkemizin çevrelendiğiyle alakalı bir açıklama geldi. Sayın Cihat Yaycı Paşa'mız kendisi dedi ki Türkiye nerede mayınları temizlediyse başımıza gelmeyen kalmadı dedi. Sınırlarımızın bütünlüğüyle alakalı bir söylemde bulundu. Bir eleştirisi oldu. Dedi ki buralara dikkat edin diyor. Ottawa Antlaşması'ndan bir bakıma da olsa geri çekilmemizin faydalı olacağını söylüyor. Bizim de bu konuyla alakalı bir tavsiyemiz var. Bizi dinliyorlarsa iktidara. O da şu, diyoruz ki biz, bunu daha önceden de uzun zamandır söylüyoruz. Bir kere daha burada dillendirelim. Dışişleri Bakanlığı'nın kaldırılması yerine iki bakanlığın kurulmasını biz öneriyoruz. Neler gelecek yerine? Bir, Sınır Bakanlığı, iki, Sınır Ötesi Bakanlığı'nın kurulmasını söylüyoruz biz. Şimdi bazı izleyicilerimiz diyebilir ki e zaten bunların hepsi Dışişleri Bakanlığı bünyesinde oluyor diyebilirler ama olmuyor. Olmadığını biliyoruz. O yüzden de diyoruz ki bizim bir kere Dışişleri Bakanlığı'nın bağlantısını Atlantik ötesiyle kesmemiz lazım. Bu nasıl olacak? Sınır Bakanlığı kurarsak sınır birliğimizi Atlantik ötesinden veya Avrupa'dan gelebilecek olan herhangi bir direkt temastan uzaklaştırmış olacağız. O yüzden bölgede böyle bir gelişmenin ihtiyaç olduğunu söylüyoruz. Bunların ayrı bütçelendirilmeleri olacak bakanlık bünyesinde. Burada kurulacak olan ekipler direkt komşu olduğumuz, sınırdaş olduğumuz ülkenin yönetimiyle, kendi hemcinsiyle yani mevkidaşıyla ilişkide olaraktan kendi bölgemizde söz sahibi olacağız. E bir bakıma da bunun olması neden gerekiyor? Şimdi meşhur bir sorun yaşanıyor Avrupa'da Rusya ile alakalı enerji kaynaklı. Alternatif güzergah en sağlıklı nereden geçmesi lazım? Türkiye'den. Tam bir köprü konumundayız. Gaz nereden gelecek? Katar'dan, güneyden. Güzergah neresi? Suriye. E bizim Suriye'yle olan bütünlüğümüzü korumamız gerekiyor. İşte son dönemlerde atılan adımları demek ki devlet aklı da görüyor ki Suriye'yle evet
Hı hı. Arka kapı diplomasi derler ya, şu an öyle bir diplomasi yürütülüyor.
onları görebiliyoruz. Onları söylemekte fayda var.
Var mı başka görsel hocam?
Son olarak bir kısa videomuz var. Bunu da söyleyelim çünkü bakın bunu oynatabiliriz.
Tamam. Oynatalım arkadaşlar.
Şimdi burada da burada kalabiliyorsak dondurabiliriz isterseniz.
Geri gelin, geri gelin, donduralım, geri gelin.
Biraz geride kalabilir. Şimdi bu görüntü önemli. Bakın şimdi zaten İsrail bir seçime gidiyor. Erken bir seçime gidiyor.
Tam sahneyi görelim.
Evet.
Mümkünse orayı görebiliriz. Şimdi o erken seçime gidilirken tabii parti başkanları da mitinglerini yapmaya başladılar.
Evet, burası.
Şimdi şahsı tanıyoruz. Benjamin Netanyahu. Bakın nasıl bir sahnenin içinde kendi ülkesinde miting yapıyor ve kendi ülkesindeki miting içinde kurşun geçirmez bir alan içinde cam var.
Evet, çok enteresan.
Onun içinde miting yapıyor.
Ha, şurada cam var değil mi?
Tabii şurası cam.
Aa.
O kurmuş olduğu miting kürsüsünün üzerinde şu anda aslında. Bunu hareketlendirirsek şimdi daha iyi anlarız.
Aa evet, cam hakikaten.
Evet.
Çok enteresan.
Evet, İsrail'de
Oynatın. Bakalım oynatın mı?
İsrail'de İsrail'de en uzun dönem başbakanlık yapmış olan bir kişi şu an kendi ülkesinde yeni seçimde miting yapıyor ve mitingi kurşun geçirmez bir alanda yapıyor. Bu Türkiye'de ilk defa gösteriliyor şu anda.
Çok enteresan görüntüymüş.
Çok enteresan. Niye bunu yapıyor demek ki? Bir önceki istifa eden, şimdi erken seçime gitmesinde sebep olan Naftali Bennett vardı. Naftali Bennett'e bile evine iki kere kurşun içeriğinde var olan mektuplar gönderildi evine. Demek ki İsrail'de de birileri yönetiminin üzerinde bir akla sahip. İstediklerini buna göre şekillendirmeye çalışıyorlar. Etrafımız biraz bu anlamda sıkıntılı çünkü İsrail'de de
Yani cam mekanın içinde, camın arkasından halka seslenebiliyor şu anda.
evet, elinde mikrofon var, o dışarıda yayınlayan hoparlörlerle bunu yapıyor. Tabii konforundan da vazgeçmiyor. İçeride de klima da var tabii, bakın.
Tabii.
<laughs> Oradan da serin serin mitingini gerçekleştirmiş oluyor.
Ama dünyanın nereye gittiğine dair de çarpıcı bir görsel.
Evet. Çok çarpıcı bir görüntü olduğu için de paylaşalım dedik. Şimdi işte güneyimiz sıkıntılı. Batı sıkıntılı, kuzey sıkıntılı. E şimdi maalesef son dakikada da doğuda da sorun oldu. Azerbaycan-Ermenistan arasında.
Evet.
Şimdi e tabii şimdi orada da evet zaten şimdi onu <laughs> söyleyecektim.
Oradan Türkiye'ye verilen bir mesaj var mı hocam? Pelosi'nin gidişi.
Çok güzel oldu sizin de paylaşmanız. Şimdi Pelosi demek ki birileri tam anlamıyla bir piyon olarak kullanıyor. Normalde şunu söyleyeyim. Amerika gibi bir devletin Dışişleri Bakanı yok mu? Veya bakanın yardımcıları yok mu da bir Temsilciler Meclisi Başkanı işte Tayvan'a gidiyor, Ermenistan'a gidiyor veya diğer kendince sorun gördükleri bölgelere gidiyor. E çünkü birileri demek ki sahneye kimi getirecek? Pelosi veya bir Pelosi gibi güçlü bir kadın karakteri Amerika'da da seçimlere sokabilirler. Ki bazı kehanetlere göre bunun zamanı geldi artık. Bu olabilir çünkü Biden'ı çıkarmayabilirler ikinci döneme devam etsin diye. Çünkü son derece kendi ülkesinde de itibar kaybetti.
Yani Kamala Harris'in alternatif olarak başka isimlerle düşünülüyor diyorsunuz.
Tabii tabii düşünüldü. Kamala Harris'i çok ciddi anlamda getirdiler doğru. İşte o Hindistan bağlantısı vesaireden dolayı. Ama burada neye dikkat etmekte fayda oluyor? Kamala Harris'in kocası Yahudi asıllı.
Hmm.
Şimdi orada biraz bakmakla İsrail'de bu görüntüler niye veriliyor? Bazılarının açıklamasına göre. Şimdi o bazılarının açıklamasını burada söyleyelim. İsrail'de bir darbe değil ama işte bir hükümet değişikliğiyle beraber hiç siyasette olmamış yeni bir genç figürü çıkarmaya çalışıyorlar. Bu genç figürle beraber devleti çökertmeye, devleti var olabilecek olan tüm siyasi alanlarındaki etkinliğini kırmaya çalışacaklar ki devlet çöküşe doğru gitsin bazı kehanetlere göre. Çünkü İsrail devletinin yıkılması lazım. Böyle bir başarısız, tecrübesiz olan birini sahneye getirelim, çıkaralım. Yapamadı, bak devlet ne hale geldi, Yahudiler de bu coğrafyadan kaçacak hale getirildiği göstersinler diye böyle ileriki dönemlerde gerçekleşecek adımların olduğunu da şimdiden işaret olarak gösteriyorlar.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok sağ olun yorumlarınız için.
Estağfurullah.
İnşallah önümüzdeki haftalarda Zafer Hoca'yı zaten canlı yayında da ağırlayacağız, misafir edeceğiz. Ee, bu videonun altına yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ee, like etmeyi unutmayın. Ne kadar çok like ederseniz o kadar çok video öne çıkıyor algoritmalar gereği ve abone olmanız çok önemli. altı yüz bin aboneyi artık görelim, çok az kaldı. yedi sekiz bin kaldı. Hep birlikte e, sonrasında altı yüz bini geçelim diyoruz. Katıl butonumuz da aktif. Bizlere katıldan da destek olabilirsiniz efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.